Geçtiğimiz hafta düzenlenen ödül törenine götürüyoruz şimdi sizleri. Gecenin şıklarını ve rüküşlerini sizler için mercek altına aldık.
Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. Seni
Kırmızı Halıda Şıklık Yarışı.
geçip sana bakmayacağım.
Kimler geçer not aldı?
Gibi kalbin.
Kimler sınıfta kaldı?
Bu ne tavır, bu ne hava.
Ayaklı Gazete Televizyon Ödülleri gecesine yıldız yağdı. Her biri de bu gece için özel olarak hazırlanmıştı. Ama bazı yerlerde ipin ucu kaçtı, şıklığıyla nam salan ünlü isimler bile rüküşlükten kaçamadı. Dizisindeki rolüyle yıldızlaşan Hafsanur Sancaktutan iddiasını ortaya koymaktan geri kalmamıştı. Pullu payetli ceketi, ceketiyle aynı kumaştan büstiyeri, mini şortu, dizaltı çorapları ve kolej ayakkabılarıyla spor şıklığın kitabını yazdı genç oyuncu.
Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Oğlum haftalığından kesmediğim gibi iki yövmeye de ikramiye veririm. Vallahi helal olsun sana.
Sütun gibi bacakları, incecik beli ve kusursuz yüzüyle bir kuğu gibi süzülen Dilan Çiçek Deniz keşke yaşına daha uygun bir renk seçseymiş. Sırtı tamamen açık mini elbisesi model olarak çok şık ama rengi Dilan Çiçek Deniz'in ten rengine pek uygun değil.
Sağ ol. Nazlı Kayran giydirdi beni bu gece. O yüzden ayrı bir iyi hissediyorum kendimi. <laughs>
Her zaman süper mini ve süper iddialı elbiselerle görmeye alıştığımız Hande Erçel bu kez ablalarına özenmiş ve koyu lacivert bir pantolon ceket takımı tercih etmişti. Göğüs dekoltesinin tam ortasına sarkıttığı H harfli pırlanta kolyesiyle kombinini tamamlayan ünlü oyuncu sınıfta kalmadı ama geçer notta alamadı. Hele ki mermiyi andıran ayakkabıları ekibimizi ikiye ayırdı. Güzel bulan da oldu, Hande ateş ediyor diyen de. Hande Erçel yine de sevgilisi Kerem Bürsin sayesinde bir adım öne çıktı. Gri üstüne çizgili takımı, lacivert gömleği ve beline taktığı kösteği andıran zinciriyle Kerem Bürsin resmi törende zorla takım elbise giyen beden eğitimi öğretmeni gibiydi.
Yazık, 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 yazık aşkım bize.
Ah Miray Daner ah! İncecik fiziği, güneş gibi parlak yüzüyle ışıklar saçarak geldi geceye ünlü oyuncu. Saçına taktığı taşlı taç, aksesuarları ve makyajı kusursuzdu. Elbiseyi görmesek bu güzelliği sabahlara dek izlerdik. Ama yırtmaçlı ve üstü taş işlemeli mini elbise Miray Daner'in yaşına pek uygun değildi. Ünlü oyuncu da bu hatalı seçimi güzel yüzü ve eksik etmediği gülümsemesiyle kapattı.
Oh! Oh! Maşallah!
Zeynep Bastık belli ki çok özenmişti bu gece için. Sakınan göze çöp batar denilir ya, işte tam olarak bu durumu yaşadı ünlü şarkıcı. İnce beyaz detayları olan siyah tek kollu elbisesi potluk yapmıştı. Güzel hatırı için ayakkabılarına dikkate almadık. Puan iyice düşmesin diye ayak kısmına hiç bakmadık bile.
Bu ne tavır, bu ne hava. Sanki Marlon Brando bana.
Geçtiğimiz hafta rahatsızlanarak ameliyat olan Kadir İnanır hayranlarını korkuttu. Usta sanatçının son sağlık durumu hakkında açıklama hayat arkadaşı Jülide Kural'dan geldi.
Ameliyat olan Kadir İnanır'la ilgili bilgi hayat arkadaşı Jülide Kural'dan geldi.
Cemal, ben Kadir. Deli Kadir ulan!
Usta oyuncunun son sağlık durumu nasıl? Türk sinemasının yaşayan efsanesi Kadir İnanır, geçtiğimiz günlerde yaşadığı rahatsızlıkla sevenlerini çok korkutmuştu.
Benim adım İlyas. Kamyonumun adı Aldırma Gönül. Senin adın ne al yazmalı?
20 Kasım'da aniden rahatsızlanan Kadir İnanır hastaneye kaldırılmış ve beyin damarına pıhtı attığı teşhisi konulmuştu. Serviste takibi süren İnanır, pazar günü akşam saatlerinde de aniden beyin kanaması geçirmiş ve acil ameliyata alınmıştı.
Bir zamanlar kara gözlü, yaramaz, balık kokan bir kız sevmiştim.
Usta oyuncudan güzel haber geldi. Kadir İnanır'ın hayat arkadaşı Jülide Kural da sosyal medya hesabından İnanır'ın sağlığının iyi gittiğini ve normal odaya alındığını açıkladı.
Geçmiş olsun Ali abi. En büyük sensin. Senden büyük yok.
Jülide Kural, Kadir İnanır'ın son sağlık durumuyla ilgili zihin ve beden fonksiyonları bütünüyle sağlıklıdır açıklamasını yaptı.
Saygımız sonsuz. Seni severiz de sayarız da. Öpmeye gelince ancak ölümüz öper.
Jülide Kural yaptığı açıklamada Kadir İnanır'la doktorlar arasında geçen diyalogtan bahsetti. Kadir İnanır doktorlarına sevgi emektir sözünün doğruluğunu bir kez daha anlıyorum dedi.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Asya!
TV8 ekranlarında yepyeni bir lezzet programı başladı. Türev Uludağ Bir Yemek Olsam programının ilk bölümünde İlker Ayrık'ı konuk etti.
Bir yemek olsanız hangi yemek olurdunuz? Ekranların en renkli şeflerinden Türev Uludağ, Bir Yemek Olsam programında TV8 izleyicileriyle buluştu. Programın ilk konuğu sempatik oyuncu İlker Ayrık'tı.
Görüşmek üzere. Bana bir şey diyor musun? Hadi Allah'a ısmarladık.
Bir Yemek Olsan benzerlerinden çok farklı bir yemek programı. Önce konuk belirleniyor, sonra araştırmalar ve psikolojik tahliller yapılıyor. Türev Şef de çıkan sonuca göre konu için özel bir yemek hazırlıyor.
Şöyle bir tabak yapıyor olsak, altında firik risottosu oluyor olsa. Şimdi buradaki genel bilgilere baktığımız zaman aslında hayatında bir denge de var. Oluyor bu iş.
Florya Menekşe'deki ünlü restoranda hazırlanan özel yemeğin İlker Ayrık'la buluşma zamanı geldi.
Hayırlı olsun.
Uzun zamandır program yapıyorum ama bir insanın yemeğini yapıyor olmak, yani dışarıdan gözlemlediğimiz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla bir yemeği yapıyor olmak beni acayip gerdi. Ya ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir düşünüp bir şeyler hazırlamaya çalıştım.
Eminim çok iyi olmuştur. Ben de tersinden acaba ben nasıl bir yemek olurum diye çok merak ediyorum. Allah'ım.
Hiç düşündün mü abi bugüne kadar peki?
Vallahi hiç düşünmemiştim yani. Ama bir kere format için seni tebrik ediyorum. Bence çok heyecan verici bir format.
Çok teşekkürler.
Çok merak konusu bir format. Yemek dünyanın her yerinde, bütün dünyanın ortak bir dili. Yani yabancı bir dil değil, tek bir dili var yemeğin. Dolayısıyla bir insanı bir yemekle ifade ediyor olmak da çok ustaca bir şey.
Ya.
Dolayısıyla seni tebrik ediyorum ve çok heyecanlıyım.
Çok teşekkürler abi. Vallahi bakalım bir şeyler hazırlamaya çalıştık. <laughs> Peki sevmediğin bir şey var mı?
Yok.
Yemediğin, asla yemem dediğin bir şey var mı?
Yok. Yok.
Her şeyi yiyorsun.
Allah ne verdiyse.
Ya.
<laughs> Yani çocukken böyle saçma sapan yok bamya yemiyorsun, yok şunu yemiyorsun, bunu yemiyorsun.
<laughs>
Belirli bir yaştan sonra anlamadığım bir şekilde aslında onların tadına bakmaya başlıyorsun.
İlker Ayrık bir yemek olsaydı hangi yemek olurdu acaba?
Bilindik bir yemek tabii söyleyeceğim. En sevdiğim yemek de belki olduğu için söyleyebilirim. Bir de ulaşılabilirlik bakımından herkesin, yani menemen olmayı çok isterdim.
Ya.
Evet, yani ya her evde olmak, kahvaltının mutlulukla bir ilgisi var diyorlar ya bizde yani.
Neden?
Kahvaltıda olmak, basit malzemelerle büyük bir ahenk yaratmak. Yani iddiam menemenim değil. Yani olmayı isterdim manasında. Çok basit malzemelerle büyük bir ahenk yaratmak. Her bütçeye uygun olabilmek, her eve girebilmek. Efendime söyleyeyim. Ve üzerinde tartışma yaratabilecek. Yani soğanlı soğansız <laughs> meselesi vardır ya. Dolayısıyla o basitlik benim çok hoşuma gidiyor. En sevdiğim yemek de menemen.
Bakalım Türev konuğu için nasıl bir yemek hazırladı?
Huu baby. <laughs> Allah, sanki aynaya bakıyorum. <laughs> Wow.
Ve mutlu son.
Peki eklemek ya da çıkarmak istediğin bir malzeme olur muydu buna?
Belki biraz daha acı diye. Hayır, hayır, çok müthiş.